Merhaba arkadaşlar, Otorite Oto Ekspertiz'den ben Fatih Yakıcı. Yine her zaman olduğu gibi karşınızdayız. Gönül ablam bir araca talip olmuş. Abla Clio iki bin yirmi bir otomatik benzinli yetmiş altı bin kilometrede bir araca talip olmuşsunuz.
Evet.
Hayırlısı olsun diyelim. Aracın kaporta kısmına baktığımızda sadece sol arka çamurluğunda boyamız var. Sol arka çamurluğumuz. Çamurluk boyandığından dolayı sol tavan direğinde lokal, bak şu sarı boydu yer. Bu da neden çıkar? Kaportacı ustalar boyarken geniş yerde bitirmez boyayı. Her zaman dar yerde bitirir. Niye? Sen gözünle baktığın zaman o sırıtmayı görmeyesin diye.
Hmm.
Amaç budur aslında. Dar yerde her zaman boya biter. Bilgin olsun. Onun haricinde aracın tüm parçaları orijinal. Herhangi bir boya söz konusu değil. Kaput, tavan, bagaj kapağımız yine orijinal. Marşpiyelin, şu sağ marşpiyelin yarısı boyanmış. O da arabanın süpürgelikleri ilk boyanan, ilk sürtülen yer olduğu için bilgin olsun, öyle çok sıkıntılı bir durum değil. Muhtelif yerlerinde ezik ve çizikler. Bu da yaşa ve kilometreye göre normal. Senin de gözünde gördüğün. Tampon alt ızgarası kırık. Yine bu da normal olan bir şey. Var mı sormak istediğin bir şey?
Yok, zaten bunu soracaktım. Ben orada e, bakarken abiyle de konuştuk zaten. Tamam, söyledi zaten.
Aynısı.
Yere sürttüğü için oluyor diye.
Kaportanın görseli. Mekanikte motorda yağ kaçağın yok, su kaçağın yok, turboda kaçak yok, üfleme yok. Kayışlar orta, akü seviyen, yağ seviyen gayet iyi. Aracın içinde klimanda, kumandada, göstergede herhangi bir problem yok. Koltuklar sorunlu dediğimiz deforme tarzında, yine yaşa ve kilometreye göre normal.
Aha, görünüyor. Aynen.
Lastikler iyi durumda. Diferansiyelde şanzımanda yağ kaçağın yok. Vites geçişlerin gayet iyi. Fren sistemimiz orta. Ön ve arka takım kauçuk parçalardır bunlar. Rot başları gibi düşün. Onlar orta. Süspansiyon ve egzoz sisteminde herhangi bir problem yok. Aracını beyne bağladım. Herhangi bir A B S, motor, şanzıman gibi bir arıza kaydında söz konusu değil. Yağ karteri hafif ezikmiş. Silecek suyu az. Bir de rot balans ayarı istiyor araban. Bilgin olsun.
Hmm.
Genel olarak toparlarsak motor, şanzıman, diferansiyel ve elektrik donanımda gayet iyi. Var mı?
Bu fren sistemi orta diyorsunuz ya, herhangi bir problem yaratıyor mu yoksa frenleri tekrardan bir baktırıp bir şey mi yaptırmamız gerekiyor yani?
Evet. Yok yani bakıma gittiğinizde yetmiş altı binde zaten beyefendi bir gün önce bakım da yaptırmış olsa alacaksın arabana, bakımını yaptıracaksın.
seksen binde mi oluyor?
Bu tarih ve bir kilometreden itibaren senin kontrolün altına girecek.
Öyle düşünüyorum.
Bu çok önemli.
seksen bin mi oluyor şey olarak?
Efendim?
Kilometre e, bakımı?
Tabii seksen lazım.
seksen bin değil mi? Tamam, zaten gelmiş
Bakıma gittiğinde de frenlere baktırırsın. Bilgin olsun. Başka var mı sormak istediğin bir şey abla?
Tamam, teşekkür ettik.
Yanal kayma testinde herhangi bir problem yok. Conta kaçak testin temiz, bir problem yok.
Tamam.
Seni korkutmak istemedim.
Tamam.
Şaka
Tamam, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
yapmadım ama
Sağ olun.
<laughs> Teşekkürler.
araban temiz. Varsa
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
kafana takılan bir şey yok.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Kartımı aldın.
Allah razı olsun.
Ayağınıza sağlık.
Sağ olun.
Teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun. Ben